Efsanevi bir yumuşaklık ve ferahlatıcı limon aroması. Bu rulo pastanın sırrı ne mi? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle mutfağımızın en zarif tatlılarından birini limonun taptaze dokunuşuyla yeniden yorumlayacağız. Yumuşacık keki ve hafif kremasıyla limonlu rulo pasta. Öncelikle kekimizin kalbini oluşturan yumurtaları ayırarak başlıyoruz. Yumurta sarılarının zenginliği, aklarının ise muhteşem kabarma kapasitesi bu tarifin kilit noktası. üç adet yumurta sarısının üzerine bir çay bardağı toz şeker ve bir paket vanilya ekleyip üç yemek kaşığı sıcak suyla birleştiriyoruz. Sıcak su, şekerin daha iyi çözünmesini sağlayarak kekin daha nemli ve pürüzsüz olmasını sağlar. Bu karışıma mikserle bej rengi, akışkan bir kıvam verene kadar çırpıyoruz. Ayrı bir kapta yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı un ve bir tatlı kaşığı kabartma tozunu eliyoruz. Malzemeleri elemek, havayla buluşturarak kekin daha hafif ve kabarık olmasının anahtarıdır. Şimdi sıra yumurta aklarında. üç adet yumurta akını bir çimdik tuzla köpürüp, kar gibi katı bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Bir tutam tuz, yumurta aklarının daha stabil ve hacimli kabarmasına yardımcı olur, bu da kekimize eşsiz bir doku verir. Çırptığımız yumurta sarısı karışımına elenmiş kuru malzemeleri ve rendelenmiş bir limon kabuğunu ekleyip tekrar çırpıyoruz. Limon kabuğu, pastamıza ferahlatıcı bir aroma ve hafiflik katacak. Son olarak, kabaran yumurta aklarını karışıma üç seferde, bir spatula yardımıyla nazikçe ve havasını söndürmeden yediriyoruz. Bu aşamada mikser yerine spatula kullanmak, kabaran hava kabarcıklarını korumak için hayati önem taşır. Kekimizin narin dokusunu borçlu olduğumuz o, sönmeme hali budur. Hazırladığımız kek harcını yağlı kağıt serili fırın tepsisine yayıp, önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Kekimiz fırındayken pastamızın hafif ve lezzetli kremasını hazırlayalım. Bir paket krem şanti, yarım çay bardağı süt, bir paket sıvı krema ve iki yemek kaşığı tepeleme labne peynirini bir araya getirip koyu ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Labne peyniri, kremamıza hem zengin bir tat hem de daha stabil bir yapı kazandırır. Pişen kekimizi fırından çıkar çıkmaz, sıcakken ve yağlı kağıdıyla birlikte dikkatlice rulo yapıyoruz. Bu, kekin soğuduktan sonra çatlamasını önler ve rulo formunu almasını sağlar. Kekimiz soğuduktan sonra ruloyu nazikçe açıp hazırladığımız kremayı ince bir tabaka halinde üzerine yayıyor ve tekrar dikkatlice rulo yapıyoruz. Pastamızı streçleyip buzdolabında en az bir, ideal olarak iki saat dinlendirerek kıvamının oturmasını sağlıyoruz. Servis etmeden önce üzerine pudra şekeri serpiştirerek hem görsel bir şölen sunuyor hem de lezzetini tamamlıyoruz. Bu lezzetli ruloyu tüketirken bazı önemli klinik notları akılda tutmak faydalı olabilir. Şeker hastaları ve kan şekerini dengelemeye çalışanlar için porsiyon kontrolü çok önemli. Zira bu tarif yüksek oranda şeker içermektedir. Alternatif tatlandırıcıları doktorunuza veya beslenme uzmanınıza danışarak değerlendirebilirsiniz.
Laktoz intoleransı olanlar veya süt ürünlerine hassasiyeti bulunanlar için laktozsuz süt, krema ve labne gibi ürünler kullanmak iyi bir seçenek olabilir. Ayrıca yüksek kalori ve doymuş yağ içeriği nedeniyle kalp sağlığına dikkat edenlerin ölçülü tüketmesi önerilir. Çölyak hastaları veya gluten hassasiyeti olanlar için bu tarif uygun değildir. Un yerine glutensiz un karışımları denenebilir, ancak dokusu değişebilir ve istenen sonucu vermeyebilir. Unutmayın, dengeli beslenme her zaman önceliğimiz olmalı. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşünceye dek mutfağınızdan harika kokular yükselsin.